Çok güzel bir çikolatalı pasta tarifiyle geldim. Gerçekten muazzam bir tarif. Yapımı da kolay. Hiçbir şekilde pişirme işlemi de yapmadım. Ve gördüğünüz gibi görünüş de çok çok güzel olmuş. Dilerseniz direkt tarife geçiyorum. İlk başta sosunu hazırlayacağım. 2 paket damla çikolata kullandım. Biri sütlü, biri bitter. Tamamen bitter ya da tamamen sütlü de kullanabilirsiniz. 2 çorba kaşığı kadar. Bu arada ben dolu dolu koydum ama birazcık az koyarsanız daha iyi olur. Kakao ekledim. Yaklaşık bir çay bardağından az fındık, böyle kırılmış fındık içi de ekledim. Ceviz de olur, badem de olur, yapmaya da bilirsiniz. Ve ısıtılmış kaynama noktasına gelmiş 1,5 su bardağı süt kullandım. İçerisine ekledim. Güzelce karıştırıp eriyene kadar kenarda beklettim. Bu aşamada ben bisküvileri ayıkladım. Daha doğrusu böyle dörde böldüm. 2 paket petibör bisküvi kullandım. Zaten bu iki paketi bitirdikten sonra çikolataların eridiğini göreceksiniz. Yani zamanımız boşa gitmiyor bu şekilde. Hepsi kırıldıktan sonra sosu da içerisine ekledim. Güzelce karıştırdım. 5 dakika bekledim. Tekrar karıştırdım. Yani tamamen sosu çekmesine, içine doğru çekmesine bekledim. Normal borcam da kullanabilirsiniz ama ben böyle 18 santimlik bir çerçeve kullandım. Ve ilk kez bu pasta için yaptım ben bunu. Tabağa güzelce yerleştirmeye çalışıyorum. Ve içerisine bu bisküvili karışımı ekleyip bastıra bastıra düz bir tavan elde etmeye çalıştım. Üzerine bir streç film serip, daha doğrusu tam teması olana kadar koyup buzluğa yerleştirdim. Yaklaşık bir saat buzlukta dinlendi. Benim zamanım kısıtlı olduğu için bu şekilde yaptım ama zamanınız varsa en az 4-5 saat buzdolabında bekletmeniz yeterli olacaktır. Bir kutu sıvı krema ile eritilmiş bir paket fındıklı sütlü çikolatayı da üzerine ekleyip buzdolabına yerleştirdim. Üst tabakasının daha az olmasını istiyorsanız yarım kutu sıvı krema kullanabilirsiniz. Sadece fındıkla süsledim. Bu şekilde gerçekten güzel oldu. Hem görünüşü hem tadı çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Görüşmek üzere.